Abicim merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, sağ ol, teşekkür ederim.
Sormadın ama biz de iyi olmaya çalışıyoruz.
İnşallah cümlemize.
<laughs> Şimdi malum gündemle ilgili, siyasetle ilgili soruyorum. Sayın Erdoğan yeniden aday olmak istiyor. Biliyorsun her seçimden önce diyor ki bu benim son seçimim diyor. Yeniden aday olmak istiyor. Aday olursa Sayın Erdoğan erken seçim ya da zamanda yapılacak seçimde destekler misin, oy verir misin?
Vermem.
Neden?
Ya zaten kaç senedir iktidardayız yani. İktidarda kendisi. Yani ben memnun değilim yani. Ben onunla doğdum, büyüdüm ama memnun değilim şu anki yaşantımdan.
Daha önce verdin yani.
Ya ben oy vermedim. Bir kere verdim Müslüman diye, elhamdülillah Müslümanız diye. Ondan sonra bir daha oy vermedim.
Hala Müslüman.
Ya Müslüman, biz de Müslümanız ya. Elhamdülillah.
Peki ne olacak ki? Anladığım kadarıyla memnun değilsin gidişattan. Ne olacak peki? Nasıl gidecek böyle? Nereye kadar gider?
Ya inceldiği yerden kopacak bir yerlerden.
İnceldiği yerden. <laughs>
Evet, inceldiği yerden bir yerlerden kopacak yani.
Koparsa ne olacak?
Ya bilmiyorum ne olacak. Allah sonumuzu hayır etsin.
Allah sonumuzu hayır etsin diyorsun da.
Evet, evet.
Hı. Allah karışıyor mu bu işlere?
Ya Allah karışmaz da ben öyle diyorum yani. Allah karışmaz. Allah'ın işi yok.
Neden bu hale geldik o zaman? Neden böyle? Kime sorsak, kime mikrofon uzatsak şikayet ediyor.
Kandırıldık, o kadar basit.
Vallahi.
Evet.
Abi çocuk muyuz biz kandıralım ya? Kandırılalım.
Ya neleri kandırıyorlar yani. Para nelere kadir yani, para için her şeyi yapıyorlar. Olay bu. Evet.
Yani diyorsun ki para için ve oy için bak Öcalan'ı da çıkarmak istiyorlar.
Evet.
Biliyorsun İmralı'yı, İmralı Adası'nı Öcalan'a tahsis edecekler.
Evet, evet, aynen.
Ne düşünüyorsun?
Ya olmayacak bir şey işte. Bunlar hep aynı para için olan şeyler yani. Para için, iktidar için olan şeyler.
Anladım. Teşekkür ederim. Dikkat et kendine. Yani bütün mesele para diyorsun.
Evet, evet. Para, iktidar.
Bu kadar.
Heh, söz sahibi olayım, param olsun. Söz sahibi olayım. Bu kadar ya.
Anladım. Teşekkür ederim.
Başka bitecek bir şey yok. Ben teşekkür ederim.
Genç, durdun, sorayım mı sana? Ne haber, iyi misin?
Sor abi.
Biz seninle konuştuk galiba değil mi?
İyiyim abi sen?
Daha önce yaptık değil mi?
Evet.
Evet, evet. Nedir görüşmeyeli, nedir durum?
Bu paradan bahsediyor. Paradan önemli olan akıl akıl. Akıl olmadığı zaman para kullansan ne olacak? Deliye versen deli ne olduğunu bilmiyor. Akıllı mı bu? He?
Şimdi.
Aklı fikri para olmuş bu manyak.
Anladım. Şimdi biliyorsun Erdoğan tekrar aday olmak istiyor. Her seçimden önce diyor ki bu son diyor.
Aman aman aman.
Fakat yine aday olmak istiyor. Ne dersin, sen oy verir misin?
Söyleyeyim mi abi? Şeytana iki defa aynı şeyi sorarlar. Cennete mi cehenneme mi? Bu cennete mi gidiyor cehenneme mi belli değil.
Buna uyan zihniyet, yani bunu akla almayacak mahlukat, kafasız, tamam mı? Yanlış anlama beni abi. Tamam mı? Yani şöyle bir komple bir bak. Kaç tane okur yazar var, kaç tane okuyan var. Ya da okumayan var. Gel bunları bir sor bakayım. Ne derler biliyor musun? Reis sen gel. Biz senin için soğan ekmek yeriz. Şunu yaparız, bunu yaparız diyor var ya. Ve elinin bir Trump'ı geliyor bu ülkeye. Her şeyi söylüyor, ediyor, dolar artıyor. Lan bir günde deyin ya. Ya Recep Tayyip Erdoğan kardeşim Trump'ı getiriyorsun, götürüyorsun.
Yok, Trump gelmedi daha ya.
Geliyormuş.
Gelecek miymiş?
Onun gelmesi bile dolar artıyor.
Anladım.
Ya rezil rezil üfa olduk ya. Böyle bir ülke olur mu ya? Şurada gencin bir tane, yani ben de gencim. Şurada bir tane genci
Şimdi dolar artınca ne oluyor biliyor musun?
ne olduğunu söyleyeyim mi abi? Ülkenin batışı demektir. Bak kendi ülkemde özür dilerim 200 lira alıp da bunların doları karşılaştırdığın zaman hangisi değerli?
Fakirleşiyoruz.
Hangisi değerli? Bana bir tane göster ya. Kendi 200 lira batmış, el alemin 100 doları artmış. Bunu yapan kim? Bizim millet. Bizim millet.
O zaman Erdoğan aday olursa sen bir daha oy vermezsin anladığım kadarıyla.
Abi ben hayatımda vermedim zaten.
Vermedim diyorsun.
Bak ben şunu söyleyeyim sana. Sigarayı atayım.
Atma atma. Hayır hayır hayır.
Onun yüzünden.
Hayır. Yere atma.
Bak onun yüzünden.
Al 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 bak al ama onu oradan al.
Bak alacağım dur.
Al. Tamam al. Al onu oradan bakın. Aferin. Bak çöp var orada. Bak çöp var.
Özür dilerim.
Tamam.
Bak onun yüzünden iki pakete alıştım bak gör. İki paket.
Erdoğan yüzünden.
Tabi. Bir Erdoğan için içiyorum, bir kendim için içiyorum. Bir Erdoğan için içiyorum, bir kendim için içiyorum. Niye? Kader. Kader kısmet.
Kader mi değil lan kader oğlum senin elinde içip içmemek.
Kader böyle bir manyağı bizim başımıza müsallat etti.
Yok yok manyak deme canım. Sonuçta ülkemizin cumhurbaşkanı.
Ne diyeyim yani abi? Benim aklım bile almıyor artık. Ya ben gencim. Şurada bir pantolon alacaktım, alamadım. Niye? 1000 lira. Ulan bunun 2 sene evvel kaç liraydı?
Bak onu kader değil millet seçti onu.
He?
Millet yetki verdi, halk verdi.
Abi millet seçti de milletin okuru yazarı mı vardı millet seçiyor? Anlamadım ki ben. Okur yazarı mı var? El aleme gösteriyorum bir fotoğrafı, bas düğme gönder.
Gel gel. Şunu bir tutsana mikrofonu. Tek başımayım şunu, şu zoom olayını bir şey yapayım, ayarlayayım şöyle.
Abi beni polis aldırtma.
Yok yok, ha şöyle genişe alayım, evet tamam. Ver.
Heh.
Teşekkür ederim. Yok.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Sen ama bak ağzını bak senin dilinin kemiği yok, dikkatli ol.
Ben dikkatliyim abi, sen rahat ol o konuda.
Tamam peki. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Bak şimdi şurada yaşlı bir tanesini getir.
Ha söyle.
Tamam mı? De ki 14.000 lirayla şu evladımı al. Gel şuradan bir tane pantolon al desene. Diyebiliyor mu?
Sen ona değil bak burada bir engelli abimiz var. Bir sor bakayım ona. Seçimlerde kime oy verecekmiş? Bir sor bakayım.
Abi kime oy vereceksin?
CHP'ye.
Niye?
Demokrasiyi daha iyi uygulayabileceğini düşündüğüm için.
Abi niye CHP'ye veriyorsun ki? Bak ben gencim.
Fikrimi sordum, fikrimi söyledim.
Heh.
Sen istediğin yere ver.
Sen kime veriyorsun?
Ben kendime veriyorum artık. Niye? Ne CHP'de hayır var, ne AKP'de var, ne de başka bir şeyde.
Doğru söylüyor. Ben de kendime vereceğim. Aday olacağım, kendime vereceğim.
Vallahi vereceğim. Yemin billah bak. Bir tane genç çıksın şurada desin. Kardeşim ben Cumhurbaşkanı olacağım desin, vereceğim oyu. Gence vereceğim ama yaşlıya değil.
Bak şimdi abimize şöyle bir soru sor, benim için sor.
Yaşlıya değil.
De ki neden Erdoğan her seçimde bir daha aday olmayacağım, bu benim son dediği halde tekrar aday olmak istiyor?
Bak ne diyor abi, duydun mu abi?
Sor, sen sor.
Neden Erdoğan yine aynı seçimde gibi milleti kandırıyor? Yine aday olmayacağım diyor.
Koltuk sevdasından.
Tabii o ballı.
Ya makamı bırakmak kolay bir şey değil.
Ballı bir şey. Kolay mı?
Bırakırsa ne olur ki?
Ya falan bir şey olmaz aslında. Yani bırakırsa ne olur? Yeni beyinler, yeni bir değişim olur.
Abi
Türkiye batar mı? Öyle demişti ya, ben gidersem Türkiye biter demiş.
Şimdi sevgili dostum, bu memleket Müslüman ülke. Hazreti Muhammed öldü, Allah rahmet eylesin. İslamiyet bitmedi. Mustafa Kemal Atatürk öldü, Cumhuriyet bitmedi. Fatih Sultan Mehmet öldü, hiçbir şey olmadı. Yerin altı ben gidersem batar diyenlerle dolu.
Ama Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünü de anımsatalım. Ne demişti hep? Benim naciz bedenim elbet bir gün
Toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak.
payidar kalacak.
Yani önemli olan 100 yıl sonrasını görmek ve görmüş.
gel de bunu okumayan yazara söyle.
<laughs> Baba kolay gelsin.
Yani açıkçası
Teşekkür ederim.
Var mı başka bir şey?
bidon.
Tamam, teşekkür ederim. Abime soralım.
Bidon yani.
Sor bakalım abiye. Erdoğan aday olursa aday oy verir miymiş?
Bak ne diyor? Erdoğan bir daha aday olsa bir daha vereceğim mi oy diyor.
40 defa daha ona verim de dünyaya tanınmış kişi.
Sen mi veriyorsun?
Dünyaya, he?
Senin okuru yazanın ne?
İlk veririm.
Oy veririm diyor. Yani verirsin değil mi? Tekrar aday olursa veririm. Neden?
Okuru yazanın ne dayı senin?
İlkokul.
Ben neyim? Üniversite, hem de hemşirelik.
Sen vermez mi?
Sen ilk öğretimsin, ben üniversite.
Ne olacak?
14 bin lira emekli maaş alıyorum, ben daha hemşireliğimi yapamadım.
Abim
Onu da vermezsin. Senin yaşın kaç?
Kaç biliyor musun? 32.
Yaşı. O iktidara geldiği zaman sen ha, dinle.
Bana ne iftirada?
12 yaşın.
Bana 1950'de anlatma.
Ha.
Bana şimdi 2023 anlat.
Anlatamam.
Bana göster şurada bir tane hastaneye aldır.
Çünkü sen geriye doğru bir gelirsen sana bana da ileriden lazım değil.
Bana ne geriden? Ben geriye niye bakayım?
Bana bugünkü
Ben geriye niye bakayım?
gelecek lazım değil mi ya? Nasıl olur ya? Gelecek lazım abicim.
geleceğimiz bizim parlak bu anda.
Parlak.
Nerede lan? Hani nerede? 1000 lira pantolon var.
Ulan görmüyor musun? Buraları ben çizmeden gezerdim.
1000 lira pantolon. 700 lira halt. Sen neyden parlak görüyorsun?
He.
Neyden parlak görüyorsun?
Siz kafayı yemişsiniz.
Ne kafayı yemişi?
Tam kafayı yemişsiniz.
Ne kafayı yemişi?
Soru şu ama dur ben müsaade eder misin? Şöyle bir şey sorayım.
<laughs> He.
Sen de pantolon alamıyorsun, telefon alamıyorsun, geliyor burada
Sayın Erdoğan her
Kafayı
akar.
tamam. Sayın Erdoğan her seçimde diyor ki bu benim son seçimim diyor.
yemişsin sen. Evet.
Ama yine aday oluyor. Neden?
Yine adalet Türkiye başına onu istiyor.
Onu istiyor. Ama genç istemiyor, sen istiyorsun.
Onu şu genç ne daha çocuk onların zamanı.
Çocuk olur mu? Oy veriyor abi, 32 yaşındayım dedi ya.
O oy verdiği için geriyi görmedi. Geriyi görse oy vermez.
Belki geleceği düşünüyor.
Ha, geleceğe daha yok. Geleceğimiz bizim parlak bu anda. Geleceğe daha yok.
Ondan sonra işe inkar edecek diyecek, pişman olduk diyecek.
Yani Erdoğan giderse biter miyiz abi? Biter miyiz?
Biteriz, aynı şekilde biteriz ve batarız bile.
Ha, Erdoğan biter miyiz ablacığım ya?
Evet, evet, evet.
Vallahi mı?
Erdoğan iyidir.
Erdoğan iyidir. Yani Erdoğan giderse biteriz, biteriz.
Evet, en başında Erdoğan. Evet.
Sen ancak öyle cahil çocuklar bunu istemez.
Allah bizim başında eksik etmesin. Biz Erdoğan'ı çok seviyor.
Tamam, o da seni seviyor mu?
Evet, o da beni seviyor. Ben onun için...
Ama milli paramız değer kaybediyor ablacığım.
Yok, değil, kaybetsin.
Kaybet.
Ben canı veriyorum Erdoğan için,
Erdoğan
Ha, canını veriyorsun.
canı veriyorum. Evet, canı veriyorum.
E tamam ha.
Çocuklar hepsi veriyorum onun için.
Bence canını verme. Canını verirsen evlatların yetim kalır.
Olsun, eğitim kalsın.
Ha.
O benim babam.
Erdoğan senin baban.
Evet, evet benim babam. Ben onu çok seviyorum.
Ha.
Selamı da ona gönderiyorum.
He, gönderiyor.
Öpüyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi kolay gelsin.
gelmeden Türkiye batık değil miydi?
Batık mıydı?
Var Ecevit'in zamanında batık değil mi? Devriş bir çantayı, devriş dışarıdan geldi bir çantayı aldı, ben Türkiye'yi kurtaracağım diyen o su yok muydunuz o memlekette? He. O Erdoğan geldi,
O Ecevit dediğin adam Kıbrıs Savaşı'nda Erbakan'la birlikte neler yaptı biliyorsun değil mi?
kazandı ama onu işte böyle cahil güzel yaptı. Ben de onu hep oyum onundu zaten. Bu cahil çocuklar gibi o baştan düştü aşağıya. Ecevit'i indirdiler.
Kim indirdi kim?
Yani halk bunu indirdi. Dediler ki sen yaşlandın dediler, anlıyor musun?
Ama Erdoğan da o zaman diyordu ki yaş 70 iş bitmiş diyordu.
Erdoğan dediler işte Ecevit dediler yaşlanmış. Yaşlanmış, bu iktidar olamaz. Doğru mu?
Tamam.
Sen de oradaydın.
Şimdi bak ama Erdoğan diyordu ki kendi gençliğinde, ama bak sorumu sorayım ama diyordu ki kendi gençken yaş 70 iş bitmiş diyordu.
Şimdi bir dakika dinle. Şimdi, ama bir dakika dinle beni, dinle.
E kendisi 70'i geçti.
Doğru. Ha, bir dakika şimdi dinle beni ama dinle beni. Şimdi Ecevit ölmek üzere dediler. Bu oya giremez. Seçim yeniden oldu. Yani yeni seçim oldu yani. Yani hızlı seçim. Ne oldu? Ecevit gene iktidara çıktı. Gene oyunu. Herkes gene başladı ona yoruma. Madem ki bu indi aşağıya, niye bir daha koydular koltuğun üstüne? Gene gir iktidara. Bu var mıydı yok muydu?
Nasıl anlamadım ki ben senin ne demek istediğini ya. Vallahi anlamadım yani.
Ecevit yaşlandı deyip bunu indirdiler, yeni seçim istediler.
Tamam.
Aynı bu Erdoğan'a yapacakları gibi yani.
Tamam evet. Tamam zaten ondan sonra yıkıldı. Bahçeli bitirdi. Sonra Erdoğan geldi.
Yeni seçim istediler. Seni ben attıktan sonra yeni seçime yeniden bir daha
Bak ama benim sorumun cevabı bu değil. Bak ben diyorum ki Erdoğan gençken yaş 70 iş bitmiş diyordu.
o kendine adam yeriştirecek. Kendi gitmezse bile yerine bir adam koyabilir.
He, yetiştirecek adam.
İstanbul'u kazanan diyor ki Türkiye'yi kazanmıştır. Hani İstanbul'u diyor kazanan Türkiye'yi kazanmıştır.
Kazandığı herif çıktı herif İstanbul'u yemeğe geldi.
Ben Siirtliyim. Ben adamı başbakan da yaptım, cumhurbaşkanı. Bize verdiği sözü o sözü yerine getirmedi. Bize yalan söyledi.
Senin o
Hani huzur gelecek ki bizim ülkeye? Hani barış gelecek ki bizim ülkeye?
gelmedi mi?
İsrail senin sınırındadır şu an. Şu an İsrail senin sınırındadır.
İsrail de aldı. Olsun, onu da kucağına alacak ona.
Ha? Niye şu an barış masasına oturuyor?
Ona.
Doğru söyle. Bak bir Yılmaz Güney'in bir sözü var. Diyor bu ülkede alçakça yaşama yerine özgür bir savaşçı olarak ölümü tercih edelim.
Yani biz de özgür savaş.
Alçakça yaşamayalım bak.
Ülkeyi kimseye peşkeş çekmeyelim.
Şeye mi
Bak kimseyi yedirmeyeceğiz. Yeter artık, bu nereye gidecek ya? Yaşlandı.
Senin şimdi aynı şey mi gelecek şimdi o neydi ismi, unuttum ismini.
Bir yere ayrılsın o da. Kim gelecek?
Aynı cezaevine girdi.
İmamoğlu diyor.
Kim gelse gelsin.
İmamoğlu mu şimdi? He, o mu kurtaracak senin işini, o mu kurtaracak yani?
Yaşlandı. Şimdi
Niye Erdoğan mı kurtaracak?
Erdoğan gene İslamiyet'ten yani o birden pek şey.
bak şu an İsrail senin sınırında.
Nasıl yani? Bir dakika, İslamiyet'ten derken İmamoğlu Müslüman değil mi yani?
Müslüman mı? Babası Müslüman mı? Dedesi Müslüman mı?
Nereden biliyorsun ya?
Niye
Ulan görmüyor mu?
Nereden biliyorsun ya?
Tayyip'in babası da Müslüman değil, Gürcistan kökenli.
Soyadı mı? İmamoğlu adamın ya.
Kimin?
Tayyip'in babası da Gürcistanlı.
Tayyip benim köylüm, köylüm.
Baba onu kökeni Gürcistanlı.
Ne konu? <laughs> Bu benim köylüm.
Valla dünkü röportajda bir tanesi dedi ki İmamoğlu Ermeni dedi, sen dedi Rum
Gürcistan'da gelme.
Burada bravo.
dedi. Rum diyorsun, ben anlamadım.
Rum demedim, Ermeni.
Ermeni.
Evet, onun soy ismi ne? Babasının soy ismi ne? İmamoğlu ne demek yani?
Ne demek İmamoğlu?
Hemşerim.
<laughs> İmamoğlu ne demek ya?
Hemşerim. Bu bak İmamoğlu merhametli demek, şefkatli demek.
İmamın oğlu mu?
Bak bu ülkede herkesin
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. Şimdi Müslümanlıkta iftira atmak günah değil mi? Biliyorsun değil mi?
Günahtır.
aynen.
Günah.
Peki ama sen şu anda günaha giriyorsun ya. Vallahi bak iftira atıyorsun, günaha giriyorsun ha.
Sen hiç İmamoğlu'nun doğru.
Kanıtlayabilir misin?
Ne?
İmamoğlu'nun Müslüman olmadığını nasıl kanıtlarsın bana?
Kanıtlayamam.
Kanıtla. He, o zaman günaha giriyorsun bak.
Onu kanıtlayamam. Ama bir Müslüman insan git sen İmamoğlu'na de ki elhamdülillah oku, okuyabiliyorsan de.
Duyuyor musun? Müslümana günah. Ya Kur'an
Diyecek.
okuyor adam gitti camide ya.
Git ya, ne kadar Kur'an okuyor ne de Tayyip okuyor.
Şehadet getiren herkes Müslümandır.
He.
Şehadetini getiren herkes Müslümandır.
Subhaneke'yi biliyor mu acaba? Sorsana. Kafadan konuşuyorsun sen de.
Ama iftira atıyorsun bak.
İftira atmıyorum.
Madem Müslümansın şu anda günaha girdin.
Niye? Biliyor mu?
Çünkü iftira atıyorsun ya.
Nasıl iftira atıyor ya?
Ben bilmediğim bir şeyde iddia etmiyorum. Sen diyorsun ki Müslüman değil diyorsun.
Ya
Nereden biliyorsun abi? Sen insanın kalbini bilebilir misin?
bir kere elhamdülillah kelimesi ağzından çıkmadı.
Ne demiş atalarımız? Ya Allah Allah. Kur'an okudu adam ya.
Ne?
Erdoğan da okudu, İmamoğlu da okudu. Bir dakika.
Erdoğan kitabı açtığın zaman
Ne demiş atalarımız? İmanla paranın kimde olduğu belli olmaz demiş.
doğru.
Ama sen şu anda hüküm veriyorsun be abicim.
Hüküm değil. Gör, etrafını görüyoruz ya. Etrafı sen bu şu vatandaşa dedin ki ben sana her gün bir ekmek vereceğim. Niye vermedin, yalan konuştun?
Nasıl vermedi ya?
Bu bir aylık vereceğim.
Kent lokantalarını açtı, daha ne istiyorsun ya?
Niye ver?
Kent lokantalarını açtı.
Yok yok, sanki Ekrem İmamoğlu mu ülkeyi yönetiyor?
Bu da her şeye vaat etti ama hiçbir şey yok.
Sanki kendisi mi ülkeyi yönetiyor?
Tayyip de çok her şeyle vaat etti ama hiçbir şey yok.
Sanki kendisi mi ülkeyi yönetiyor?
Vaat etti.
Ha?
Şu ülkeyi sen görüyor musun? Bu Bursa kaç nüfuslu?
Ha, kaç nüfus?
Tanıyorsun sen.
Ya taşırsa taşırsa her taraftan gelir.
Ben 400 binken bak 1963'ten beri ben Bursa'dayım ben.
Öyle, boşuna konuşma. Boşuna konuşma.
He.
Öyle her taraftan sağdan soldan taşırsan olur tabii.
Bursa'nın nüfusu 4 milyon 500 binde Suriyeli var. Hadi güle güle kullan.
Boşuna konuşuyor.
Suriyeli olmasa biz aç kaldık. Aç, aç, dinle dinle, aç kaldık.
Yeter, yeter.
Var mı bir tane işçi bana çalışacak? Hadi bul bakayım. 50 milyon veriyorum.
Öyle garip hakkında çalıştırmaz arkadaşım.
<laughs>
Suriyeliler olmazsa aç kalıyorsun.
Hep asgari ücrete.
50 bin lira veriyorum, çalışsın.
Ne? Ne?
Maaş veriyorum 50 bin lira. Kim çalışacak?
Var mı çalışacak?
Nerede veriyor?
Ya adam yok çalışacak.
Dur dur onu bırak da.
Nasıl
Yok adam yok.
Birader baba
yok? Karın tokluğuyla, karın.
Çalışacak adam yok.
çalışacak var da şu an
He.
Karın tokluğuyla öyle asgari ücretler.
baba şu an İsrail bizim sınıra dayandı.
Bilmem neyle öyle olmuyor arkadaşım.
Sınıra.
İşçi bulamayan
1900
Paylaşım var şu an sınırda.
dedim adam her zaman için asgari ücretten 1 lira fazla vermez.
işçi yok memlekette. Hepsi tahsilli insanlar. Biz artık bittik.
Adam boşuna mı okudu tahsilli insan?
He, okudu. Şimdi Suriyeliler elimizde olmasa biz aç kaldık be.
Ya sen tamam onun yoluna gidiyor.
Çalışacak adam yok be.
Hakikaten de onun yoluna gidiyor.
Öyle dedi işte Suriyeli burada burada deme yani. Onların sayesinde biz ayakta yürüyoruz. Benim tuvaletlerimi onlar yıkıyor.
Yani Suriyeliler giderse açlıktan öldük mü abicim, anlamadım.
Benim iş. He. Ya.
Suriyeliler giderse açlıktan öldük mü?
Kim çalışacak seni?
Onlar yokken kim yapıyordu bu işi?
Sen böyle elini tutacağına gelip bir çalışsana küre eline.
Duyuyor musun beni? Duyuyor musun? Ben gazeteciyim.
He.
Benim işim bu.
He.
Yani Suriyeliler olmadan önce bu işleri kim yapıyordu?
Abi Suriye'yi bırak da bak.
Sen ne iş yapıyorsun abi?
He.
Ha? Sen ne iş yapıyorsun?
Ben fabrika kurarım ekseri.
Bak
Yağ fabrikaları kurarım.
Suriye'nin ocağını da söndürdük.
Ne iş yapacak adam gelince sana?
Libya'nın da ocağını söndürdük.
Fabrikada çalışacak işçi olarak.
Lübnan'ın da söndürdük. Onun
Ne iş
Kurduğum fabrika
sebebi de biziz biz.
yapacak? Herkesin bir işi vardır, bir mesleği var.
kürek alacaksın eline, düğmelere basacaksın, kafayı çalıştıracaksın,
Eninde sonunda bak. Baba az kaldı,
Ha.
eline telefon alıp da böyle yani 24 saat böyle tik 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 yapmayacaksın yani.
az kaldı. Sonbaharda seçim var.
Hayır, öyle 24 saat tık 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 ile olmuyor.
Sonbaharda el değişecek.
Ne lan oluyor?
Sonbaharda baba sonbaharda seçim var.
Ondan da para kazanan var, küreyle de para kazanan var değil mi?
Şimdi onun temelini atmışlar. Sonbaharda seçim var. Eninde sonunda bir hükümet değişecek.
Öyle. Asgari ücretle öyle.
Bak ben kesinlikle vermem.
Sen Erdoğan'a oy verir misin aday olursa?
Ben dedim Cumhurbaşkanı da yaptım, Başbakanı da.
Sen verir misin abicim?
Boka verim buna vermem.
Ben ne vereyim ona ya?
Affedersin.
İsrail benim sınırımdadır şu an.
Bunlar seçilmiş.
Nereye gidecek?
<laughs>
Tamam abicim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Bir şey değil, hadi iyi günler.
Yalnız Suriyeliler giderse ülke bitmez abi. Kusura bakma, bitmez.
Bitmez, ülke bitmez ama işçimiz yok, işçi kalmaz.
Ha, bitmez. Biz ya olmaz olur mu ya?
Başka tarafa gelecek, şeyden gelecek, orası gelecek, gelecek Batum'dan gelecek, o yandan gelecek.
Gençlerimize ucuza çalıştırıyorsunuz Suriyelileri. Suriyelileri ucuza çalıştırıyorsunuz abi ya.
Ben 10 milyon yomiye verip dinle, dinle,
Suriyeliler giderse aç kalırız diyor abi.
Sen bana kime oy vereceksin dedin?
dinle.
Şimdiye kadar Suriyeliler mi vardı burada?
He, şimdiye kadar bizim gençlerimiz vardı, çalışıyordu.
He?
Şimdi çalışmıyorlar artık.
Çalışıyordu. Neden çalışmıyorlar?
Nereye gittiler?
Okudular, tahsilli oldu.
Suriyeliler geldi, bedava çalıştırıyorsunuz, onlar çalışmıyorlar.
Onlar ama.
Ya 12 saat çalıştırırsanız
Onların karnı doyuyor da senin karnı niye?
Sen kendi cebini doldurmaya
tabii çalışmazlar.
Onun karnı doyuyor da senin karnı niye doymuyor?
He? Ah, doymaz.
He.
12 saat çalıştırıyorsunuz bize.
Ben Batumlulara 10 milyon yomiye veriyorum, yomiye 10 milyon.
He? Tabii vereceğiz Suriyelilere.
He. Sana vereyim, gel işte sen çalış. 10 milyon vereyim.
Yavaş, sakin ol ya, sakin ol ya.
10 milyon mu? 10 milyon ne demek ya?
Kudurdun, ne oldu?
10 bin lira yani.
He. 10 milyon ne?
Ha, 10 bin lira.
10 milyon deme.
12 saat çalıştırıyorsunuz Suriyelileri, sigortasız çalıştırıyorsunuz.
10 bin lira yomiye veriyorum. Bizim Türkler, bizim millet çalışmıyor.
He?
10 bin liraya da çalışmıyor.
He? Çalışmazlar. Suriyelileri çalıştırıyorsunuz siz 12 saat.
Çalışsın işte, onlar çalışsın.
Ucuza
He?
Gelsin yine çalışsın.
çalıştırıyorsunuz ya.
12 saat çalıştırıyorsunuz.
Sigorta yapmıyorsunuz.
Yine gelsin.
Sigorta da vermiyorsunuz.
10 bin lira.
10 bin lira işte bildiğin 10 bin lira.
He?
Yomiye veriyorum.
Size bedava işçi lazım size.
Aşağıda çalışmıyor. Bir de 3 ayın yemek veriyor. 3 öğün.
1 milyon, 1 milyon mu 10 milyon mu?
Kaç para promosyon verdin işçilerine?
10 bin lira, 10 bin lira.
10 bin lira
He.
İşçilerine kaç para
veriyormuş yevmiye günlük.
Acaba o
Vallahi
promosyon verdin?
serveti nasıl?
ben geleyim abi.
Günlük yevmiye mi 10 bin lira veriyor?
Ben Karadenizliyim, çay
O
Ben
topluyorlar.
serveti nerede
Ha.
geleyim o zaman.
toplamış ki? Nasıl o serveti toplamış?
Hani ne erkek nerede öyle? Ağız değil, böyle
Ver
Nerede bulmuş o serveti?
ağız değil.
geleyim.
Ağız değil. Ver adresini, çağıracağım seni.
Ver geleyim.
Çay toplayacaksın, çay çay.
Çay.
He, tonu La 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 etme cıgır.
Ha, bardak da Karadeniz'de.
Çay toplayacağım böyle. Buradan.
Öyle her dediğin yere gidersen sen bir lokma ekmeğe.
Arkadaşlar siz ne tartışıyorsunuz?
He, bu muhabbet ediyoruz. <laughs>
İmamoğlu gelse veya Tayyip gelse size ne faydası var?
Ha,
Ne yönetecekler ya?
Ne faydası var ya?
Hiçbir faydası yok.
Hiçbir faydası yok. Herkes kendi cebini doldurmalı.
El değişsin yeter, el değişsin.
Siz bedava burada çene yapıyorsunuz ya.
Yeter, yeter.
He, en güzel bak en güzeline konuyu.
El değişsin artık yeter.
Faydası yok.
Tamam abicim, teşekkür ederim. Ekmek bol var inşallah.
Bir şey değil.
Öcalan'ı saldığınız zaman
Yaşlanmış
Sağ ol.
her şey
Sorayım mı
yürüyemiyor artık.
düzelecek.
Adam Karadeniz'de küfür.
abicim sana? Sana sorayım mı?
Allah'ım ya.
Öcalan'ı saldığınız zaman da her şey düzelecek, tamam mı?
Ha, aynen öyle.
Ne oldu daha 4 ay öncesi PKK şeydi, teröristti.
Ha.
Ne oldu? Neye kıvırdınız? Neye döndünüz?
Kimi salacaklar ya?
He?
Kimi Öcalan'ı mı salacaklar?
Öcalan'ı salacaklar.
Salabilirler yani.
Ya salacaklar işte, meclise sokacaklar adamı.
Sonbaharda seçim, sonbaharda seçim.
Öyle bir şans var mı ya? Sen de
Ya Allah Allah,
İmralı Adası Öcalan Adası oluyor abi. Duydun mu?
onu
salacaklar adamı. Kırmızı halıyla karşılıyorlar.
o zaman o Tayyip'i ben onu salsın Tayyip'i ben kafadan vururum.
Dur dur, sakin sakin. Öyle geçeceksin onu, geçeceksin onu.
Anladın mı?
Hiçbir şey yapamazsın.
Ben bu öyle vururum onu.
Hiçbir şey yapamazsın.
Hadi görürsün o zaman.
Vallahi yapamazsın.
Hadi hadi.
Ha. 4 ay önce başkaydı, şimdi dansöz. Kıvırdınız.
Şimdi güzel abicim Erdoğan her...
Ha? Şimdi terörist değil, kırmızı halıyla karşılıyorlar. Ya.
Aynen öyle.
Tamam. Şimdi Erdoğan her seçimden önce diyor ki ben son diyor, bir daha yokum diyor ama yine aday oluyor.
He. Ya olacak tabii, petrol de bulacak, doğalgaz da bulacak. Kandırmak için ne olacak? Şimdi biliyorlar, kaybedeceklerini biliyorlar. Şimdi PKK'ya sarıldılar. Evet, HEPAR var, bir de PKK da var. Oyları lazım. Oyları lazım. Yetmiyor oyları. Milletvekili sayısı yetmiyor.
Peki bu millet verir mi, seçer mi tekrar?
Bir millet artık düzelttiler. Yani bu millet artık akıllandı. Vermezler artık. Vermezler. Ama sığır var, arar mısın? Çok var. Ama etin kilosu 650 lira. Bizde sığır çok.
Şimdi bu ülkede cezaevine girmeyen ne başbakan olur ne cumhurbaşkanı da olur.
He.
İnşallah geleceğin sonbaharda seçimdir. Ekrem İmamoğlu ülkenin cumhurbaşkanıdır. Uzatmaya da gerek yok.
Böyle ellerini bağladılar.
Sen ne biçim konuşuyorsun?
Bak şimdi ellerini böyle bağla.
Ya önce cümleni söyle. Sen ne biçim konuşuyorsun?
Ya
Ya aynı şeyi onlar da söylüyorlar ona ya. Karşılıklı bu iş ya.
ben genel söylemedim.
Genel söyledim.
Hayır, genel söylemedim. Var mı?
Yani sen
İşlerinde var.
Bir dakika.
genel söyledin. Bak lafınızı bilin öyle
İşlerinde var.
Sen üzerine mi alındın?
konuşun.
Sen üzerine mi alındın?
Var kardeşim işlerinde.
Lafınızı bilin öyle konuşun.
Bak sen üzerine mi alındın? Alınma abi üzerine, alınma.
Üzerime aldım.
Alınma niye?
Üzerime aldım.
Alınma abi üzerine. Niye alınıyorsun?
Üzerime aldım. Direktmen bana diyor.
Bırak da yarısı olan gocunsun ya, bırak.
Ya.
CHP'ye oy veren sığırsa desem sen sığırsın o
Tamam, de abi de, ne olmuş? Ben sığır mıyım?
De kardeşim,
zaman. Sen sığırsın.
Bir dakika.
Sen sığırsın o zaman.
Ya bir saniye.
de kardeşim.
Sen sığır mısın? Bir dakika dur, tamam. Sor abi sor.
De kardeşim de.
Aynı şeyi sor.
Ya siz niye sığır diyor ya?
Sor. De bakayım de ya.
Benim
Niye sığır diyor?
Ya bir desene bakalım.
düşündüğü gibi düşünmek, senin düşündüğün gibi düşünmek zor.
Sen sığır mısın abicim? Dur alo.
Sığırdır o zaman.
Ha tamam, sen sığır mısın?
Ya değilim.
Bana diyorsa o da sığır.
Ha tamam. Sen sığır mısın?
O sığırdır.
Yok yok tamam bak.
Birine toplum dediyse
Tamam, ben sığırım.
Ya bak beni tamam.
sığırsın zaten. O
Ben sığırım, tamam.
Bak.
konuştuğu için sığırsın.
Tamam peki sen sığır mısın?
Tamam ben.
Ya git işine sen de.
Ya bak bir dakika soru soruyorum. Değilsin değil mi? İnsansın. Üzerine alınma be abicim, onu soruyorum ya.
Ben insanlara dedi, ben hayvanlara mı dedi?
Ya Allah Allah, üzerine alınma diyorum.
Ya da git.
Bak sana karıştırmıyorum.
Ortalığı karıştırıyorsun.
Sen girdin röportaja. Röportaja sen.
Ama millete sır diyemez.
Ya dese sen sığır mısın ya? Sana sığır.
Mal mal konuşmayın ya.
İnsanlara sığır dedirtip burada insanları galyana getirme.
Ya güzel kardeşim ben demedim. Ben de diyorum ki
Galyana getirme insanları.
Ya
üzerine alınma.
Ayıp.
Sen bana de.
yanındaki diyor sen de tutuyorsun.
Kalıptırma.
Tamam tamam. Sen bana de sığır
Ben demedim.
Sen soru
mısın de bana.
Demin adam Erdoğan'a küfür ediyordu, yine
sormana gerek yok. Sen soru
Bak
tutuyordun yine.
sorarsın, ben de cevaplarım.
tamam tamam.
Siz kimsiniz ya?
De bana de bana. Ben sığır değilim ki. Sen de değilsin.
Sen ortalığı karıştırıyorsun. Sen fitnenin tekisin ya.
Karıştırmıyorum be abicim, Allah Allah. Tamam. Ben fitneci falan değilim. Röportaja sen girdin ya.
Fitnecisin kardeşim. Vatan hainisin sen.
Suçu ne şimdi bak bu adamı rencide oldu.
Sensin vatan haini.
Bir
Sen vatan hainisin.
Vatan haini sen.
dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika ya, bir dakika.
Sen vatan hainisin.
Bu adamın suçu ne?
Ben
Bu adam rencide
Ortalığı
18 ay askerlik yaptım. Bana hain diyemezsin, tamam mı?
oldu burada.
diyerim lan.
Jandarma komandoydum ben.
Nerede?
Hadi.
Çıkar lan. Jandarmaymış.
Hain sensin. Terbiyesiz olma.
Ne bak ya.
Terbiyesiz olma. Hain diyemezsin bana. Benim babam da 24 ay askerlik yaptı burada, tamam mı? Oğlum da yaptı. Hain kim belli.
Tamam. Tamam.
Apo'yu kim çıkarmak istiyorsa. Tamam mı? Konuşma.
Gel ortalığı karıştırdı da.
Hayır. Ben karıştırmıyorum. Sen girdin röportaja. Röportaja sen girdin.
Adam ne dedi? Ben sana gelmedim.
Ben de sana orada ortalığı yumuşatmaya çalışıyorum.
Sana adama... Kardeşim ben seninle konuşmadım.
Diyorum ki tamam, ben de diyorum ki bak, ben de diyorum ki bak beni de ya Allah Allah, ben de kayıt yapıyorum.
Adamla konuştum. Sen ne zıplıyorsun? Sen ne zıplıyorsun? Ben adamla konuştum.
Ben de diyorum ki bak güzel kardeşim, bak tane tane söylüyorum.
Ben sana bir şey dedim mi? Bak bir saattir sana bir şey dedim mi?
Ben de diyorum ki sığır sen bana dersen ben sığır olmam çünkü değilim.
Adama dedim sen ortama sığır diyemezsin.
Bak sen de ona dedin, bak sen sığır mısın?
Ya değilim ya.
Sığırdır.
<laughs> Tamam bak
Eğer
Tamam sana göre sığırım
sığır diyor.
bana diyorsa sığırdır.
ya. Tamam sana göre sığırım.
Tamam sığır değilmiş demek ki, sen de değilsin.
Adama bak ya.
Kimse sığır değil abi, tamam mı? Hepimiz insanız, bu ülkede yaşıyoruz. Kimse de hain değil, öyle kolay kolay hain olunmaz. Tamam mı? Unutma bunu. Kolay kolay hain olunmaz. Kimlerin hain olduğunu biliyoruz biz. Tamam mı? Sorayım mı abicim sana? Sana sorayım mı?
Ne soruyorsun?
Gidişat soruyorum, memleketin durumunu.
Çok iyi.
İyi değil mi? Tamam.
Evet.
Tamam iyi abi, bu kadar ya, bu kadar ya. İyi.
Memlekette bir sıkıntı yok insan.
Tamam iyi. Bir de gence soralım.
İnsanlarda sıkıntı var.
Heh. Ama şimdi bu insanlar memleketi yönetiyor abicim. Ya bizi başa getirdiklerimiz, onları soruyoruz yani. İyi yönetiyor.
Şu an baştakilerinde bir sorun, sıkıntı yok.
Tamam tamam bitti abi, bu kadar ya, bu kadar.
Bence dört dörtlük insanlar.
Tamam. Bir de gençlere soralım bakalım. Gençler nasıl gidişat?
Sor.
Abi ülkenin gidişatı şu an pek işler açısı değil açıkçası. Yani hangi konudan bakarsan bak her şey elimizde kalıyor. Ekonomi, ekonomi diyorduk yıllarca, artık ekonomi de demiyoruz. Yani ekonomi bir süre sonra belki düzelebilir. Ama şu an ayrı bir çürümüşlük var yani. Bu kolay kolay düzelmez.
Neden var bu çürüme?
Yani liyakatsizlik var. Dün arkalarından salladıkları bugün işte el sıkışıyorlar. Her yerde böyle bir düzensizlik var. Bu düzensizliğin yola açtığı farklı farklı bir sürü sorunlar var. Bu sorunların da çilesini maalesef halk olarak yaşlısıyla genciyle biz çekiyoruz yani.
Umudu var mı yerine dair?
Yani umut ya Türklerde, Türk gencinde, Türk milletinde her zaman umut bu Türk kanında vardır. Ama insanlar kendilerine gelip başını kaldırıp bu umudu kendileri yeşertmesi gerekiyor. Bir harekete geçip bir kıvılcımı, bu ufak kıvılcımı alevlendirip kendileri harekete geçtiği zaman her şey daha çok güzel olacak yani. Belki 2 senede olmaz, 5 senede olur ama bu güzel ülkemiz, yani Atatürk'ün bize mirası, onun öncekinde atalarımız da geldi. Hepsine saygımız, hürmetimiz sonsuz. Biz Atalarımızın bize devrettiği bu mirası en iyi şekilde biz de bizden sonra gelecek nesillere bırakmak istiyoruz.
O zaman son sorumu sorayım sana.
Buyur abi.
Röportajda bitireyim. Gençlerin kime sorsak yurt dışına gitmek gibi bir hayali planı var. Senin de böyle bir düşüncen var mı? İmkanı olsa gider misin?
Yani abi şöyle imkan tabii ki şu an baktığımız zaman öncelerden ben de düşünüyordum. Hatta kısa bir süre gidip gelmişliğim vesaire de oldu. Ama evet, ekonomi ve diğer olaylardan kaynaklı insanlar kaçmak istiyor. Ülkede kendini huzursuz ve güvende de hissetmiyor. Ama bu ülkeyi bu durumdan çıkartacak olanlar da biziz. Özellikle bu gençler. Ben gidersem, benim yaşıtlarım giderse, benden büyükler giderse o zaman bu ülke, Atatürk'ün de bize emanet ettiği bu ülke daha da kötü olur. Biz kendimiz pes eder, ülkeyi kötü durumlara sokmak isteyen kişilerin planlarını da onlara hediye etmiş oluruz resmen. Rica ederim abi. Sağ olun.